Evet arkadaşlar, şu anda Tokatlılar buluşmasına geldik ve burası gerçekten kaos. Tüm Tokatlılar gelmiş diyebiliriz. İnanılmaz kalabalık var. Görmüş olduğunuz gibi.
Dur dur dur.
Ben alacağım abi.
Kalabalığı görüyorsunuz. Tokat'ın bütün yöresel ürünlerini burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bugün son günü. Bugün son günü. Tüm Tokatlı hemşehrilerimiz neredesiniz? İnşallah sizler de ziyaret etmişsinizdir buraları. Evet. Süleyman İnan Erbaa Altın Damla. Evet arkadaşlar, yürümekte zorlanıyoruz. Yani bir şey de göremiyoruz aslında, kalabalık. Burada da görmüş olduğunuz yazmalar var. Niksar.
100 lira, bidonu 100 lira, gel abi, gel gel gel.
Yürümek <laughs> kolay değil. Abi Tokatlı deyip geçmeyeceksin yani. İstanbul'da da Tokatlı yani gövde gösterisi yapabilir yani. Yani azmaz değil yani. Bayağı bir Tokatlı var. Şimdilik görüşürüz. Sonraki videoda. Takipte kalın. Seviyorum sizleri.